Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız benim adım Beril, tanıştığıma memnun oldum. Bugün sizlerle çok ucuza İngilizce mangalar buldum. Siteyi paylaşacağım. Arkadaşım önerdi, buradan Emre'ye teşekkür ederim. Ee, şimdi neler aldığımı, ne kadar ödediğimi ve ne kadar da geldiğinden bahsedeceğim. Öneriyor muyum, önermiyor muyum onu söyleyeceğim. Ee, şöyle ben ilk aldığımda bunları açtım. Onların da videosunu çektim zaten. Bir sonraki klip büyük ihtimalle onları gösterdiğim, onların nasıl geldiğini falan filan. Arkadaşlar bu kargom böyle yurt içi kargo poşetinde geldi. İçinde sert bir şeyler var. Hemen açacağım. Yani normal geldi. Normal kargo poşeti. Bu şekilde koymuşlar. Buraları açmak gerekecek. Arkadaşlar açtım. İçinden Free Comic Day diye verdiler. Söylediklerim ve bir tane daha Free Comic Day, iki tane bedavadan verdiler ve gördüğünüz gibi <laughs> poşet, gördüğünüz gibi poşetlemişler. Hiçbir böyle sade gelmedi. Poşetlerde geldiler. Çok memnunum. Bu mangaları aldığım sitenin adı on üç gezegen. Üstte de yazarız. on üç gezegen adında bir siteden aldım. Şöyle ben bunları yirmi ikisinde sabah saatlerinde söyledim. yirmi beşinde geldi. Yani üç gün içinde benim elime ulaştılar. Hiç bu kadar hızlı gelmelerini beklemiyordum ama harika bir hızla geldiler. Şimdi neler aldığımdan bahsedeyim. B nokta Ichi adında bir manga aldım. bir ve ikisini aldım. Bu Fire Force ve Soul Eater'ın mangakasının yazdığı bir manga. İlk mangalarından çok sevdiğim için bir şans vereyim dedim. Şöyle mesela bunlar direkt Türkiye'de başka bir yerde yok. Gerekli şeylerden ya da arka bahçeden alamazsınız. Ama alabilseydiniz büyük ihtimalle doksan lira ya da yüz on lira arasında bir fiyat öderdiniz. Ben bunları elli iki yetmiş beş gibi bir fiyata aldım. Ben bile hatta ilk siteye girdiğimde dedim ki bu kadar ucuz olamaz, nasıl bu kadar ucuz, hani kandırıyorlar mı gibi düşünmüştüm. Hayır, sadece online sattıkları için bu şekilde ucuz. Hani kendi bir mağazaları yok, o yüzden mağazaya fazladan fiyat ödemediklerinden üstüne bir fiyat konulmuyor mangaların. Bunları şimdi yakından göstereyim. Bu şekilde bu B nokta Ichi'nin ikisi, yanlışlıkla iki göstereyim önce ama olsun. Ee, bu da biri. Bu manganın da konusunu ufakça bahsedeyim. Bu mangada şöyle bir şey var. Hani bildiğiniz üzere beynimizin bir kısmını kullanabiliyoruz. Bu mangada bazı insanlar daha çoğunu kullanabiliyor. Ee, ama bunun içinde bir şey vermeleri gerekiyor. Bunu yapabilmek için mesela başrol karakterimiz erkek olan, adını bilmiyorum. Hani ben de zaten arkasından okudum, daha okumadım. Bunu da zaten bir sonraki ay manga alışveriş videomda anlatırım okuduktan sonra. Bu çocuğun yapması gereken şey bu gücü kullanabilmek için her gün bir iyilik yapmak. Bu kadar basit. Ondan sonra e, kemiğini ısırdığı hayvanın güçlerini elde edebiliyor. Buradaki karakterimiz çok merak ediyorum. E, çok komik olduğunu duydum. Ve çok bilinmeyen bir manga, o yüzden çok hoşuma gitti. Umarım güzeldir. Devamında Deadman Wonderland'in beş ve altısını aldım. Bunları da kırk yedi doksan iki gibi bir şey verdim. Yani yuvarladığım zaman kırk sekiz lira verdim. İkizim bana yılbaşı hediyesi olarak üç dördü almıştı. Tekine sanırım indirimdeyken bile seksen lira vermişti. İkimiz de şey diye konuştuk, hani keşke buradan alsaydık, dört tane almış olurdu ikizim aynı fiyata. Ben de kendime devamını alırdım. Bayağı bir mangam olurdu şu an. Ama olsun, bulduk. Size söylüyorum, siz aynı hatayı yapmayın. on üç gezegenden alın. Ee, bu beşin kapağı. Bu da aynı şekilde altının kapağı. Yine siyah beyaz her zamanki gibi. Ee, bu mangayı manga alışveriş videomda anlatmıştım. Oradan gidip bakabilirsiniz ama basitçe konusu hani korku, gizem, vahşet falan filan. Ben çok seviyorum. Bir bakın o videoda. Aynı şekilde bir de bana bu e, kargodan, ben bilmiyordum bunları. E, Free Comic Book Day adı altında iki tane küçük e, mangamsı çizgi roman vermişler. Bu Naruto'nun bir mangası. Arkasında da böyle Shonen Jump manga yazıyor. Küçük bir hikaye. E, bunun Suen Tai-chan ne bilmiyorum. Ama okuyacağım. Çok iyi yapmışlar, vermişler. Aynı şekilde arka bahçede arada bunlardan veriyor.
Ben onu biliyorum galiba.
<laughs>
Beril!
Ne?
Beril! Bende Fransızcası var.
Ver. Göstereyim. İkizim bunu görünce aynı yazarın kendisinde Chi's Sweet Home diye mangası olduğunu fark etti. <laughs> Onları da göstereyim. Bir ve ikisi varmış. Kendisi okudu mu acaba? Okudu mu Begüm?
Hayır.
Okumamış.
O da Fransızca.
Bunlar da Fransızcaymış. Okumamış. Gördüğünüz gibi kardeşim hiç iyi bir manga koleksiyonu yapan bir insan değil. Bu arada ikizimin de manga koleksiyonunu görmek isterseniz yorumlara yazın. <laughs> Küçücük bir manga koleksiyonu var ama küçük bir kısmına eklerim Begüm'ün manga koleksiyonu da isterseniz. Ee, bu arada on üç gezegen hakkında şunu eklemek istiyorum. İngilizce çizgi romanlar da var. Sırf manga üzerine değil. Bir sürü şey satıyorlar. Dergiler falan filan da. Ee, önemli nokta bence bu. Birazcık mangalar, eski mangalar, hani böyle çok yeni Jujutsu Kaisen'i falan filan bulamayabilirsiniz. Ama duyduğum kadarıyla, arkadaşımın söylediği kadarıyla bunu da deneyip size e, tekrardan başka bir videoda anlatacağım. E, istediğiniz mangayı da getirtirebiliyorlar diye biliyorum. Onu da deneyip size haber vereceğim. Başka bir videoda onun hakkında yaparım. Ama yüz otuz altı sayfalık manga katalogları var. Yani gerçekten çok fazla mangaları var. Benim en sevdiğim Dorohedoro. Hiçbir yerde bulamadığım manga. Hani kesinlikle öneririm bu arada. Kesinlikle almalısınız. Burada satıyorlar ve altmış lira. Hani Türkiye'de olmayan bir manga. Normalde mangalar altmış lira asla olmaz. doksan lirayken altmış.
İngilizceleri tabii ki de.
Tabii ki de hepsi İngilizce buradakilerin. Bunlara kırk yedi. Buna da elli iki lira verdim. Şey de söylemek istiyorum. Bunların hepsini ben normal bir yerden satılsaydı ve alsaydım üç yüz altmış lira ödeyecektim. Ben kargo ile beraber iki yüz beş lira ödedim.
Ya bulduğuma çok mutluyum. Yani arkadaşımın bana önerdiği için çok mutluyum. Tekrardan teşekkür ederim önerdiğin için. Umarım size de bir faydası olur. Bu videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım yardımı dokunmuştur videomun ve hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hiç inanamıyorum.
Tam tersiydi <laughs> galiba.
Hayır, bu elli iki bu şey.
Ha.
<laughs> Ne diyecektim ya ben? Dedim sonra doksan.
Ha dene.
Güzel. Ee, buna ben kırk yedi... Hayır. Ne kadar verdim ya? Bir dakika. Çok çok güzel bir site buldum. İngilizce manga satan. Hemen aldıklarımı gösteriyorum. Ne kadar aldığımı göstereceğim.
Sen bulmadın ki.
Arkadaşım, onu söyledim.
Evet.
Dur.